Yeniden Refah Partisi Avrupa'dan Dünya'ya açılıyor. Murat Ali Blach, Gelsenkirchen. Kurucu Başkanı Fatih Erbakan'ın olduğu Yeniden Refah Partisi yurtdışı teşkilatlanmalarını emin adımlarla yürütüyor. Yeniden Refah Partisi'nin yurtdışından sorumlu Avrupa Başkanı Ahmet Günaydın, çalışma arkadaşları ve teşkilatlanmaya yeni katılan isimlerle hep birlikte Gelsenkirchen'deki Bodrum Balık and Et Restoran'da bir iftar düzenlediler. İftarda Avrupa Başkanı Ahmet Günaydın, Avrupa Teşkilatlanma Başkanı Fatih Günaydın, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri Hüseyin Batır, Cemil Toker, Atilla Yurtseven, Doğan Tan, Essen Bölge Başkanı Nurullah Selgeçti, Ukrayna temsilcisi Orhan Şen, Essen Bölge Teşkilat Başkanı Coşkun Öztürk, Essen Bölge Gençlik Kolları Başkanı Efe Aksoy ve Organizeden sorumlu Arda Uras, yeni katılacak üyeler, misafirler ve basın mensupları yer aldılar. Partinin tanıtımını yapmak ve yeni katılanlar ile tanışmak amacıyla yapılan iftar sıcak, samimi ve Ramazan'ın ruhuna uygun bir atmosferde gerçekleşti. İftar öncesi Avrupa Başkanı Ahmet Günaydın sohbet niteliğinde kısa bir konuşma yaptı. Ahmet Günaydın konuşmasının başında bugünün ayrı bir önemi var. Türk siyasetinin unutulmaz isimlerinden olan Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit edilişinin yıl dönümü diyerek rahmetli Yazıcıoğlu'nun Firavun'a karşı olmak yetmez, Musa'nın da yanında dimdik durmak gerekir sözünü hatırlatarak kendisinin her zaman merhum Erbakan'ın yanında olduğunu belirtti ve her iki merhumu da saygı, minnet ve rahmet ile anıyoruz dedi.
Bugünün ayrı bir önemi var. Bugün Türk siyasetinin önemli isimlerinden Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit edilişinin yıl dönümü değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Ne diyordu? Ben dava için adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep halkı tutacağım, hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir. Bu ülkede diyor dürüst olmak başa hep bela olmuştur. Ama o bela başımın tacıdır. Merhumun on altıncı yıl dönümünde kendisini saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz.
Değerli dostlarım, Erbakan hocamızın yıllardır vermiş olduğu mücadelede Sayın Muhsin Yazıcıoğlu hep yanında dik durmuştur. Ve bunu da şu dizelerle ifade etmiştir, sözlerle. Firavun'a karşı olmak yetmez. Firavun'a karşı olabilirsiniz. Ama diyor Musa'nın yanında da dimdik durmanız gerekiyor. Firavun'a karşı olmak yetmiyor değerli arkadaşlar.
Günaydın konuşmasında Yeniden Refah Partisi'nin hedeflerini ve vizyonunu vurgulayan açıklamalarda bulundu. Dört halifeyi kendimize rehber edineceğiz. Günaydın parti teşkilatının ana yapısını ve partide görev alanların yapısını açıklarken dört büyük halife olan Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'yi örnek vererek onların özelliklerini ve karakterlerini kendimize rehber edinirsek, davamızın menziline yerleştirirsek, Rabbim inşallah bizlerin yardımcısı olacak, önümüz açılacak diye düşünüyorum ifadesinde bulundu.
Teşkilatımızın ana yapısını, bizlerin kendi yapımızı bu minvalde sizlere özetlemek istiyorum. Hazreti Ebu Bekir malıyla, canıyla Peygamber Efendimizin en yakın dostuydu. Sırdaşıydı, sadık bir insandı. İnşallah bizler de Genel Başkanımız Fatih Erbakan'ın ve bu teşkilatın sadık dostları olacağız. Yılmaz mücadeleci neferleri olacağız.
İnşallah.
Yanında dimdik duracağız inşallah. Şartlar ne olursa olsun. Hazreti Ömer tarihteki en etkili, en güçlü komutanlardan biri kendisiydi. Adalet deyince biliyorsunuz akla ilk gelen Hazreti Ömer'di. Ne diyordu? Diyarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir adli ilahi sorar Ömer'den onu. Böyle adaletli bir insandan bahsediyoruz. Günümüzde de Hazreti Ömer gibi delikanlı yiğitlere, Hazreti Ömer gibi adaletli halifelere, komutanlara ihtiyacımız var. Diğeri ise Hazreti Osman radıyallahu anh. Güzel halleri, tatlı dili ve müsamahalı, cömert, iffetli, haya sahibi, güzel konuşan, şanı yücel, güzel bir zattı. Bizlere örnek bir insandı. Demek ki bizlere de düşen görevler var. Biz de güzel insan olacağız. Karşıdan bakan insan bizi ne güzel insan, ne güzel Müslüman, ne güzel Türk demesini bekliyoruz. İnsan olarak buna ihtiyacımız var. Neden? Çünkü dinimiz bize bunu emrediyor. Emrolunduğumuz gibi olacağız. Dürüst olacağız, ilkeli olacağız ve davamızın ehli olacağız.
Dava herkese göre değişebilir ama bizim davamız İslam davasıdır değerli arkadaşlar. Birlik ve beraberliğin sembolü olan dinimizi en iyi şekilde savunacağız ve mücadelemizi de ona göre vereceğiz. Hiçbir zaman ötekileştirmeyeceğiz. Ne güzel buyuruyor değil mi? Beşşiru ve la tüneffiru. Müjdeleyiniz ama asla nefret ettirmeyiniz. Nefret ettirmeyeceğiz. Bize gelen bizde dirilmesi lazım. Eğer bize gelen bizde ölüyorsa bizde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bizde bir sorun var. Bu yüzden üslubumuza, tavrımıza, hareketlerimize inşallah dikkat edeceğiz. Değerli dostlarım ve diğer tarafta Hazreti Ali. Mert adam, yiğit adam. Rahmetullahi aleyh. Peygamber Efendimizin dostu. Öyle mi? Yol arkadaşı, dava arkadaşı. İslam'ın her zaman sancaktarlığını yapmış, her kesimde kılıcıyla ön plana çıkmış. Yani yamulan insanları düzelten bir insan. Böyle bir insan. Bu dört halifeyi inşallah kendimize rehber edinirsek, davamızın da menziline yerleştirirsek, Rabbim inşallah bizlerin yardımcısı olacak, önümüz açılacak diye düşünüyorum.
Günaydın konuşmasında Filistin'e de değindi. Filistin'de insanların öldürüldüğünü, dünyanın İslam coğrafyasının sessiz kaldığını, Siyonist güçlerin planlarını adım adım uyguladıklarını belirterek, bu kadar vahşet, bu kadar zulüm olabilir mi? Maalesef oluyor ama bunlar bizim sıkıntımız. Bunları çözmenin tek yolu siyaset. Eğer o makamlara birileri siyaset yoluyla geliyorsa, eğer o makamlara birileri oy vererek geliyorsa biz de en iyisini yapmak zorundayız. Bu yüzden Avrupa'da yollara çıktık, dedi ve dua ile konuşmasını sonuçlandırdı.
Başkanımız ve ekibimizle beraber, M Y K'mızla beraber yollara revan olduk. altı bin kilometre yol yaptık. İşte şu anda buradayız. Essen'deyiz. Sizlerle beraberiz. Katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve son söz olarak iftarımız açıldı. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. İçimizdeki ahmaklar yüzünden bizi helak etme ya Rabbi.
Amin.
Bizi yolundan döndürme ya Rabbi. Bizi rahmetsiz bırakma. Ay isminin hürmetine bize yeniden dirilişi nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ağzına sağlık başkan.
Konuşmadan sonra iftar vaktinin girmesiyle oruçlar açıldı ve Türk mutfağının lezzetleriyle iftar yapıldı. Çay eşliğinde sohbetler edildi. Yeni üyeler kendilerini tanıtarak diğer üyelerle tanıştılar. İftardan sonra Yeniden Refah Partisi'nin Ukrayna temsilcisi olarak atanan Orhan Şen'e ve teşkilata yeni katılan üyelere parti rozetlerinin takılması ve toplu olarak hatıra fotoğrafı çekilmesiyle gece son buldu.
Evet, hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Allah nice hizmet etmeyi nasip eylesin.
Dur şöyle yapalım.
Evet, bir alkış.
Hayırlı olsun inşallah. Rabbim utandırmasın. Böyle.
Sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.